Bu köpek aşırı derecede susamıştır. Önünde bir nehir vardır ama yine de su içemez. Çünkü zalim sahibi bir dilencidir. Dilenci ölmeden önce onu demir bir zincirle bağlar. Boynundaki zincir o kadar sıkıdır ki köpek hareket bile edemez. Zavallı hayvan sessizce ölümü bekler. Tam o sırada iki çocuk oradan geçer. Çaresiz köpeği fark ederler ve hemen zincirini çözerler. Köpek serbest kalır kalmaz doğruca nehre koşar ve hemen su içer, rahatlar. Bundan sonra dolaşmaya devam eder ve küçük bir kasabaya ulaşır. Orada bazı sokak köpekleri çöpte yiyecek arar. O da onlara katılmak ister ama içlerinden bir köpek ona öfkeyle bakar. Köpek çok korkar. Neyse ki grubun lideri Bingo adında küçük bir köpektir. İyi kalpli biridir. Onun yanında kalmasına izin verir ve hatta yiyeceğini bile paylaşır. Birkaç gün sonra insanlar da yeni köpeği sevmeye başlar. Artık o da yiyecek bulur. Kısa süre içinde çöpte nasıl yiyecek aranacağını öğrenir. Ama bu mutluluk uzun sürmez. Akşam olunca diğer tüm köpekler evlerine döner. Ama bizim köpek yalnız kalır. Onun bir evi bile yoktur. Bir gün gerçek sahibini aramaya karar verir. Yolculuk çok zorludur ama yine de yürümeye devam eder.